Anne çıkıyorum ben.
Nereye oğlum?
Okula.
Ya dur oğlum, kahvaltı edelim öyle git. Sude hadi kızım kalk, kahvaltı ediyoruz.
Söz ettim. Ben uyuyacağım.
Aa saat kaç oldu ama kalkman lazım hadi.
Of! Rahat bırakın beni. İstediğim zaman kalkarım.
Kızım. Hadi hep beraber kahvaltı edeceğiz diyorum. Kalk.
Ya çıkın odamdan. Uyuyacağım ben.
Bunlar peynirli, bunlar da salam.
Yani ne çok yapmışsınız Ayşe teyze, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. E, ne sevdiğinizi bilmediğim için çeşit çeşit yapmak istedim.
Günaydın.
Ah, günaydın efendim. Yumurtanızı nasıl alırsınız?
Ben istemem, bunlarla yeterli, sağ olun.
Ben de istemem, teşekkürler.
Peki, ben çayı getireyim.
Tamam. Üstünü örtmeye gittim, uyuyakalmışım yanında. Yani nasıl bir yorgunluksa bendeki de artık. Sabah seni görünce ben de çok şaşırdım.
Anne, o kızı kıskanmıyorum. Koca insanım. Bana bebek gibi davranma. Ya tabii ki de ilgileneceksin, ufacık çocuk. Ya zaten kafa gitmiş.
O kız derken kardeşim demek istiyorsun herhalde.
Adı bile başka. Tek bir kırıntı dahi yok o kızda Elif'ten.
Ay yine başladın.
Neyse ya, nasıl? Ee, Sinan abi gitti mi dün akşam?
Teşekkürler. Yok gitmiş herhalde değil mi?
Evet, beyefendi gece çıktı.
Günaydın.
Günaydın.
E neden uyandırmadın giderken?
Ya kıyamadım. Yani çok güzel uyuyordunuz. Sen de zaten çok yorgundun. Benim de işim gücüm vardı. Bir an önce çıktım işte.
Ya kusura bakma, Sude'yi uyuturken öyle uyuyakalmışım.
Ya yok canım, olur mu? Saçmalama, ne kusuru. Sude nasıl şimdi?
Kötü bu sabah. Yataktan bile çıkmak istemiyor.
Normal. Sen de üstüne varma kızın. Zaten bir ton şey yaşıyor.
Evet evet. Ben de öyle kendi haline bıraktım zaten. Ama benim gerçekten psikolog bulmam lazım.
Evet. Bir an önce bir psikolog bulman lazım. Ya sonuçta gerçek babasıyla bir şekilde tanışacak bu çocuk. Öyle ya da böyle olacak bu iş. Ya hem üç beş günde atlatılacak bir iş değil ki bu kızınki.
Evet.
Tamam o zaman. Ee, görüşürüz.
Görüşürüz. Ne zaman? Akşama görüşür müyüz?
Bakalım. Yani benim akşam işim var.
E, tamam haberleşiriz o zaman.
Haberleşiriz tamam.
Bu niye buz kesti böyle ya?
Beni bir daha asla görmek istemeyeceksin. Of, ne yapmalı, nasıl yapmalı ya? Benden bilmemeli. Taşları dizmeli, kendi varmalı gerçeğe. Tek çare bu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.